<gasps>
System still running. I might.
Sağda! Sağda gir!
Nane yedik, nane yedik. Gel!
Girdi! Girdi! Esra yaptın! Hayır! Arkadaşlar sizleri milyonlarca yıl öncesine götüreceğiz. Dinozorlarla baş başa kalacağımız acayip gerilimli bir oyun olacak. Videoyu şimdiden beğenin ve arkanıza yaslanın. Oyun başlasın. Deneyler, deneyler, deneyler. Jurassic Park'ı izlediyseniz zaten az çok konuları biliyorsunuzdur. Ve biz de buradaki araştırmayı yapacağız. Ve buradaki görevimizi tamamlayıp buradan çıkmamız gerekiyor. Ama çıkabilirsek.
Eyvah.
Buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar fener, oh be, fener verdi. Oyunun sesini açalım. Fener verdi. Şimdi biz nereden çıkacağız buradan? Bu taraftan devam edelim. Yusra acayip gerilimli. Hele bak dışarı çıktığın zaman var ya, Allah diyorum sana.
Allah diyorum sana.
<laughs> Efsane olacak. Şu şuradan çıkmamız gerekiyor ama. Buradan nasıl çıkacağız? Kapı kapalı. Burası.
Kapa kapı. <gasps> Korkunç.
Nereye geldik?
Bak burası fabrika mı?
Kızım burası laboratuvar. Şimdi şurada bilgisayarlar. Oğlum dinozor sesi geldi.
Evet.
Bu ne?
Dinozor sesi geliyor.
Aa, laptop.
Gotcha. Okay, laptop secured.
Laptopu aldık.
Time to get the hell out of here.
Kapı açılmış oradan.
Biz kız mıyız?
Bak galiba biz kızız şu anda. Herkes ölmüş olabilir Yusra. Dinozorlar serbest kaldığına göre. <gasps> Karşıdan geçti.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Allah'ını seversen hayal görmüş olalım. Nerede o? Bir ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkamızda.
Oğlum nere burası mı? Bak. Sesi duydun mu?
Duydum.
Ben de duydum. Nereden gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz? Oğlum o ses niye devamlı gelip duruyor? Buradan çıkış var mı?
Ve çöplük.
Buranın çıkış var. Dışarı mı çıktık?
Command, this is Delta. I'm outside.
Abo arkadaşlar işte bu.
The laptop's secure. Do you copy? No response.
Harita var mı?
Looks like the radio's out.
Oydo karşıya gideceğiz.
Karşıya gideceğiz.
All right, I'll grab the research papers, some
Ay nane yedik.
Arkadaşlar bu işte hiç hoş olmadı.
supplies, maybe something to eat, then head back to the crew.
Onu baştan söyleyeyim. Terk edilmiş kamplar var.
Tanıyor.
Bak. İçeri girelim bakalım ne varmış.
Ve sen o burada olsan ne yapardın?
Kızım bana... Aha dosya dosyaları alıyoruz. Tövbe. Aa Yusra dinozor yemiş birini kızım.
Ve sen burada olsan ne yapardın?
Harit... Vallahi hiçbir şey yapmazdım kızım. Herhalde çadırın içine geçer beklerdim. Bir çadır daha var.
Bakalım.
Aa! Burada bayağı bir insan varmış ama bunların hepsi gitmiş. Kimse kalmamış. Baksana. Hiçbir şey yok.
Ölmüşler mi acaba yoksa kaçmışlar mı?
Ya bence bir kısmı kaçmış, bir kısmı da ölmüş gibi geldi bana. Oba! Doğru yer mi? Yusra tam ileriye doğru gideceğiz.
Evet.
Dümdüz gidiyoruz. Bismillah. İnşallah.
Bir şey
Dinozor gelirse bu dinozorlar bu kamp alanını yıkabilir mi?
yıkar kızım. Bu kamp alanı dediğin ne ki senin? İki tane tahtadan çakılmış tente gibi bir şey. Arkadaşlar kamp alanına girdik. Ses geldi. Ses geldi, duydun mu?
Oralar çitlerle kaplı. Giremezler ki.
Kızım çitlerle kaplı da bu dinozorlar nasıl kaçmış? Çitleri kırıp kaçmışlar büyük ihtimal. Burası neresi? Sen ciddi misin?
Kapı.
Buraya mı gireceğiz?
Yuh diyorum.
Oğlum şaka yapıyorsun sen. Girmeseydik olmaz mıydı? Bismillah, hadi bakalım. İnşallah kötü bir şey olmaz. Neredeyiz? Düz mü gideceğiz? Çok da karanlık ya. Biraz ışık yok mu?
Geliyor olabilir bu arada.
Kimse gelmesin ya. Ne? Ses. Oğlum!
Just perfect. Lockdown's triggered.
Çok iyi diyor. Mükemmel diyor.
There should be a security shack on the other side of the enclosure.
Oh.
If the system's still running, I might be able to override the lockdown somehow.
Oh. Oh! Kaç, içine gir. İçine gir. Bunun içine giremez. Korkma korkma.
Shit.
Bu çelik bir konteyner, bunun içine giremez. Ne diyor?
I can do this.
Hayır. Kampın ta ucuna gideceğiz. Baba bundan nasıl kurtulayım? Nereye gitti o? Yusuf konteynerlerin içine saklanarak gideceğiz herhalde.
Ayvayı yedik. Ayvayı yemedik. Yuttuk, yaladık, yuttuk bak.
Nereden gideyim?
Çiğnemedik bile.
Abicim.
Çok karanlık.
Çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum. Yürüyeyim Yusra. En fazla ne yapabilir ki?
Ben olsam giderdim.
Yusra şu karşı konteynerin içine girdik mi kurtulduk. Geldi. Bir yerden geldi. Sağda. Sağda gir. Girdi. <laughs> Vallahi girdik. Nerede o? Neredeyse bacağımı koparıyordu. Ensemde hissettim. Etraf çok karanlık. Arkadaşlar sizin için aydınlatacağım ben bunu. O nereye gitti? Ben onu görsem o, o tarafa doğru gitmeyeceğim ama. Nereden gideyim?
Masumuz biz, yapma.
Yusuf şu karşıya koşuyorum. İnşallah bunun giriş yeri vardır. Var.
Var tabii.
Bak bak orada orada orada. Haritaya bak. Tamam, sola doğru dümdüz koşacağız. Neredeyse yolu, yolu yarıladık gibi. Gideyim mi?
Gitme.
Gitmem lazım. Gidiyorum. Yusuf gittik gittik gidelim. Karşıda bir yer var. Karşıda bir yer var. Gördüm.
Ya çitin arkasıysa?
Gördüm gördüm.
Geliyor.
Müziğin sesi çok kötü geliyor. Allah aşkına içine girecek yer olsun. Ne olursun.
Ne olursun.
Ne olursun.
Ne olursun.
Giriş yeri var mı?
Giriş yeri var.
Yok.
Yok.
Giriş yeri yok. Ah! Tuzağa düştük.
Vallahi tuzağa düştük Yusra. Aha.
Aa!
Oo!
Wow!
İçine girdik. Yusra koşmamız gereken bir yer kaldı. Koşayım şuraya.
Koşma.
Koştum.
Çünkü orada
Koşma niye diyorsun? Koş. Nerede?
koş. Önüne bak.
Hadi.
Çit var.
Hayır. Geldi.
Aa!
Vallahi geldi.
Geldi, geldi.
Vallahi geldi.
Nane yedik, nane yedik. Gel, gel.
Girdi. Girdi.
Gel.
Elim ayağım yemin ediyorum titriyor. Titriyor, titriyor, titriyor. Oh. Oynayabilecek misin? Vallahi var ya neredeyse yakalıyordu.
Ben oynayacağım.
Ha şuraya gideceksin.
Işık.
Düz git. Düz git. Sola git, sola. Arkana git. Konteynerin içine girmen lazım şu anda. So- Bak orada telsize do- Ha.
Girdim. Hı. E.
There. That should stay there for long.
Aa, sinyal gönderdik onlara. Bize yardım etmeleri için konumumuzu gönderdik. Çık şimdi. Neresi diyor?
Lan.
Hayda, kapıya git diyor. Ver bakayım. Oraya ben bir yol alayım. Gideceğin yeri göstereyim sana Yusra. Burada dik çöktü kapımızın dibine herhalde. Yusra.
Hı.
Böyle gideceksin kızım. Bak buradan gideceksin. Oğlum! Oradaymış. Dibimizde arkadaşlar, şuna bakın. T-Rex miydi bunun adı?
T-Rex tabi. Ne sandın?
Yusra. Kapıdan çıkacaksın. Bu tarafa gideceksin.
Tamam.
Olay sende. Yakalanırsan yakala. Canın sağ olsun ya. Alt tarafı kolumuz bacağımız değil mi? Dikiş attırız değil mi kızım?
Ölürsek.
Dikiş attırız diyorum. Ölürsek de e, ne yapalım? Vakit zaman gelmişse ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Git şimdi arkadan. Aynen. Soldan devam edeceksin. Soldan devam et. Aynen. Aynen. Dümdüz gideceksin. Dümdüz. Ama çok yakınında gibi geliyor bana. Dümdüz gideceksin. Evet. Soldan. Düz git. Düz gidip sağ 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 sağ. Kızım ben düz git diyorum, sen sol diyorsun. Dümdüz git buradan. Kafanı indir aşağı birazcık mouse'unu. Önünü görelim evet. Yusra hiçbir yere saklanmadan gidiyorsun. İyi cesaret. Düz git. Yolun orada bir kapı var. Duvarın kapısı var. Duvarın kapısına git. Geldi. Arkada.
Hmm, nane yedik.
Arkanda.
A ağaçların oraya girmeye çalış.
Arkanda. Sesini duyuyor musun? Tam arkamızda şu anda. Yusuf bayağı geldin. Şu an nerede? Evet geldin. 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 Kapının oraya geldin. Sola git, sola git. Sola git. Sola diye dön. Gir. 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 Çıkış. Çıkış.
Sakın kapanma.
Çıkışa geldik.
Ağzımı hala açıyorum. Evet.
Dur bakayım arkana bak. Arkana bak, gitme daha dur. Dur dur Yusra dur, arkana bak. Kızım haritayı açalım bir. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Yok artık ya. Buradan daha ileri gidecekmişsin. Devam et, içeri gir.
Ya buraya niye getirttirdiler o zaman?
Ne bileyim ben, git bakayım. Arkadaşlar yakalanmadık ama yakalanmış.
Ha oradan oraya neden gidiyoruz? Buraya gelmeseydik direkt oraya.
Görev veriyor, görev. Devam et. Nerede? Aa, nerede? Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Galiba geldi.
Yok gelemez buraya.
Nerede o?
Hiçbir şey görmüyorum ki.
Çok karanlık. Çık bakayım. Ya yerse yesin ya. Bir kere yesin de bıraksın peşimizi ya.
Ben onu yerim asıl. Gelmez İnşallah gelmez.
Kaybolduk. Abi çıldıracağım. Girdiğimiz yere bak ya. Hayır. Vallahi geliyor.
Geliyor.
Gittik bu sefer.
Gittik.
Hüsa.
De.
Hüsa ne yaptın? Hayır. Yedi bizi. Çok özür dilerim Yusra. Biz kampın dışından gidecekmişiz kızım. Yani buradan.
Allah'ım yarabbim ola ya.
Özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Seni içeri soktum. Dinozora yem ettim. <laughs> Bak burada bir sürü kamp var. Ee, bize diyor ki kampın bir ucuna git. İçerideki bilgileri topladık. Dışarı çıktık. Dışarıdaki bilgileri topladık. Şimdi oyunun en sonuna doğru gidiyoruz. Büyük ihtimalle buranın çıkışına. Şimdi ise dışarı çıktık. Büyük ihtimal bu araştırma merkezinin buradan kaçıyoruz.
Bak şu ışıklar bizi takip ediyor gözü.
Bu ışıklar bizi takip etmiyor. İki tane olduğu için sana göz gibi geliyor kızım onlar. Anladın mı? Kampta bir uca... Aa, Erzurum oyunu oynamıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Aynı onun gibi arka... Ha! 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 Oğlum nasıl bir şeysin sen? Ya ben burada konuşuyorum. Dinozor oradan çıktı arkamda. Demek ki arkadaşlar sadece T-Rex yokmuş, ufak yavruları da varmış. Yusra bilgisayarın arkası altına girdi. Arkada zannetti dinozoru. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ucundan döndük Yusra. Nereye gitti o? Allah aşkına bu saatten sonra daha sıkıntılı olacak gibi geliyor bana.
Bak haritaya bakmak da şey. Haritaya bakarken de gelebiliyor.
Tek gidiş diyor. Tek yol diyor. Yusra o zaman şöyle olacak kızım.
Bak şu ışıkları korkutmak için dinozor gözü gibi yapmışlar değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Korkutmak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz burada bunların içine gire gire saklana saklana çıkacağız buradan. Öyle langır lungur gidiyoruz ama yemin ediyorum var ya etimizi koparıyor daha. Ucundan döndük. Vallahi geldik. Ne? Yusra neye bastın? O ya o ne ya? Ta oraya git diyor ya.
Ha oradan oraya gitseydik ya.
Şu tarafa.
Yürütüyor bizi ölelim diye ya.
Arkadaşlar çiti takip. Yapma! Ne yapıyorsun Yusra ya? Eli de sıcacık ateş gibi olmuş. Dinozorun ağzı zannettim. Yapma kızım.
Burada gerilim, gerildim yani. Kurtuluyoruz buradan.
Gelirsin hani. <laughs> İnşallah gelir. <laughs>
İnşallah gelir mi? Yusra gelince aklını yitiriyor gibi oluyor kızım. Yusra. Bir şey söyleyeceğim. Ses dinle gerçekten bak. Buradan ölmeden çıkmak istiyorum kızım. Zaten bir kere öldük. Nereye gideceğiz? Şuraya mı gideceğiz?
Bir şey gördüm orada.
Oğlum bir şey yürüyor zannettim ya. Dino kardeş yapma ya.
Dino, dino, dinozor.
Arkamızdan gelsin, zaten saklanacak yer yok.
<laughs>
Biz bu tarafa gideceğiz. Aynen. Şey. Allah, araba sesiymiş dışarıdan gelen. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Allah aşkına çıkıyoruz. Yapma kızım lütfen.
Ben yapmıyorum.
Bir dakika, bir yere daha geldik.
O ne be? Bir şey geliyor arkadan.
Oğlum.
Ses duyuyorum ben, sen duymuyor musun?
Yapma, ensemi koparttım.
Bu ne be?
Oğlum bu ne?
Ay, pis kokmaya başladı.
Ne?
Ne?
Hayır.
<laughs> Ya buraya kadar geleceksek neden bizi ge- getirip öldürdün?
Ana. Arkadaşlar bu bir demo sürümüydü. Bu oyunun tam sürümü çıktığında oynamanızı isterseniz videoyu beğenin ki yorumlara devamı gelsin. Seyit abi Yusroş yazın. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Korktun ama doğruyu söyle.
Korktum.
Vallahi ben de çok korktum.
Ya ben alta kaçtım.
<laughs>